Arkadaşlar şimdi Fecr-i Ati sanatçılarından bir tanesi olan şair Ahmet Haşim'i anlatacağım size. Ahmet Haşim'le ilgili ben önce biraz bilgi vermek istiyorum. Tabii biz burada tahtada özelliklerinden bahsettik ama tabii kendisinde bir hayatı var. 1883 ile 1887 yılları arasında tahminen tam olarak muallak bir tarihte doğduğunu ama Bağdatlı bir ailenin çocuğu olduğunu biliyoruz. Yani en azından şunu söyleyeceğim, hayat hikayesinde Bağdat kelimesini özellikle geçirmemin sebebi Arap bir aileden geliyor, bir Arap çocuğu. Şimdi baktığımız zaman Ahmet Haşim'in aslında tahsilini tam olarak göremediğini, yani o çocukluk dönemi içerisinde babasının vilayet vilayet gezdiğinden dolayı tahsilinde böyle bir aksama olduğunu görüyoruz. Ta ki 12 yaşında annesi Sara Hanım'ı kaybedene kadar. Sara Hanım'ı kaybettikten sonra babasıyla birlikte İstanbul'a geliyor. İlk etapta bize söylenen şu, Numune Mektep'te ilk eğitimini bir yıl alıyor. Bunun sebebi de yine kaynaklara göre Türkçesinin olmaması. Daha sonra babası onu Galatasaray Lisesi'ne, biliyorsunuz o zaman o dönemin şairlerinin eğitim gördükleri yerlerden bir tanesi Galatasaray Lisesi, Mektebi Sultani diye geçer. Orada eğitim hayatına başlıyor ve orada Fransızca eğitimini alırken aynı zamanda bir edebiyat çevresiyle ve edebiyatı çok seven hocalarıyla kaynaşıyor. Orada baktığımız zaman şunu göreceksiniz. Ahmet Haşim'in şiir görüşünün aslında temelinde atıldığı yer Galatasaray Mektebi. Galatasaray Mektebi'ni bitirdikten sonra ne görüyoruz? Biz Mektebi Hukuk'a bir kaydı görünüyor, orada okuduğu görülüyor. Sonrasında ise Duyun-u Umumiye'de memurluğa başlıyor. Ne memurluğuna başlıyor? Mütercim tercümanlığa başlıyor. Orada mütercim tercümanlık yaparken aynı zamanda Galatasaray Lisesi'nde de Fransızca eğitim veriyor ve bir de Güzel Sanatlar Lisesi'nde neyini görüyoruz? Mitoloji derslerine katıldığını görüyoruz. Yani bir vermeye başlıyor. Şimdi şiir görüşlerine baktığımız zaman ilk şiiri Hayali Aşk olması gerekiyor. Hayali Aşk şiirine baktığımız zaman yok, öğrencilik yıllarında yazdığı ilk şiir Hayali Aşk, ilk yazdığı şiir Galatasaray Lisesi'nde. Oraya baktığımızda bizim gördüğümüz şeylerden bir tanesi Cenab Şahabettin'den, Tevfik Fikret'ten şiirlerinin etkilendiğini görüyoruz. Sonrası yıllar içerisinde baktığımız zaman yine onun hayatını etkileyen şiirlerden bir tanesi de Kamer, şiiri Kamer. Şiiri Kamer'de de Ahmet Haşim'le ilgili eğer bilgi almak istiyorsanız Ahmet Haşim'in çocukluğu, annesinin ölümü, Bağdat yılları, Şiiri Kamer'de çöl hayatı, gece, geceye sığınma, yine aynı şekilde Şiiri Kamer'de de görürüz. Şimdi Ahmet Haşim'in çok güzel bir şiiri var. Merdiven şiiri. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta.
Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Çok güzel şiirlerinden bir tanesidir ve dikkatinizi çeken bir kelime olması gerekiyor ki aşağıda verdikten sonra şiire tekrar dönüş yapacağım ben. Şimdi diyoruz ki Fecr-i Ati temsilcilerinden olan şair topluluk dağıldıktan sonra hiçbir edebi sanat dalına, yani özellikle bir topluluğa mensup olmamıştır. Şiir görüşünü ölene kadar devam ettirmiştir ki ben size Fecr-i Ati'yi anlatırken son maddede bunu belirtmiştim zaten. Sonra ilk şiiri, bakın Hayali Aşkım'ı zaten 1901'de yayınladı demiştik ya size. Bu şiirde gördüğümüz üzere yine Galatasaray Sultanisi'ndeki arkadaşlarının etkisi görülür. Cenap Şahabettin ve Tevfik Fikret'i görürüz. Sembolizmden etkilenmiştir. Bunun sebebini söyleyeyim ben size. Duyun Umumiye'de çalıştıktan sonra bir yıl kadar kendi ikramiyesiyle Fransa'ya gidiyor. Fransa'da sembolist şairlerle karşılaşıyor ve orada etkileniyor. Onun etkisinin altında ağan şiirleri geldiği zaman yazmasını çok normal bulacağız ama bir kere daha Fransa'ya gittiğini göreceğiz. Onun sebebi de Paris'e rahatsızlandığı için gidiyor. Geldik Türk Edebiyatı'na akşam şairi olarak geçer. Aslında biraz literatürden bahsedeyim ben size. Bunun sebebi Arap bir aileden geliyor dedik ya size. Hani birazcık daha teninin rengi, kendini beğenmemesi, biraz çirkin olduğunu düşünmesi, gecenin kusurları kapatması gibi aslında geceye sığındığını görürüz. Ahmet Haşim'in iki kırılma noktası vardır çocuklar. Bir tanesi annesini küçükken kaybetmesi, ikincisi de çirkinliği olarak düşünülebilir diyoruz. Sonra tabii ki topluluk içerisinde baktığımızda sanat için sanat anlayışını benimsemiştir. Şimdi burada çok tepki aldığını görüyoruz. Ahmet Haşim aslında çocuklar Birinci Dünya Savaşı'na katılır. Onunla Birinci Dünya Savaşı'na katıldıktan sonra Birinci Dünya Savaşı münasebetiyle farklı yerlere gider. Ama her ne hikmetse şuna baktığımız zaman diyeceğiz ki Ahmet Haşim şiirinde savaşla ilgili, memleketin durumuyla ilgili hiçbir şeye, hiçbir bilgiye yer vermez ya da toplumla ilgili hiçbir şey yazmaz. Toplumdan kaçabildiği kadar kaçar. Bu da çok fazla sanat camiası tarafından tepki almasına sebep olmuştur. Sanat için sanat anlayışını burada görebiliriz. Serbest müstezatı kullanır. Serbest müstezatı biz nerede görmüştük? Servet-i Fünun'da görmüştük değil mi? Onların geliştirdiğini görmüştük. Bütün şiirlerini aruz vezniyle yazar. Bu da köken olarak Arap kökenli olması sebebiyle aruz veznini çok iyi kullandığını görüyoruz. Arapçayı ve Farsçayı şiire dahil ettiğini görüyoruz. Aruz veznini kullandıktan sonra heceyi köylü vezni olarak nitelendirdiğini görüyoruz. Ahmet Haşim çizgisinden vazgeçmeyen şairlerden bir tanesi. Hatta Halit Ziya kendisi için şunu söyler: Doğuyu ve Batı'yı en İyi değerlendiren şair olarak 40 Yıl kitabında belirtmiştir. Dedikten sonra şiirde anlaşılma duygusu yoktur çünkü Ahmet Haşim'in şiiri kapalı şiirdir, sembolisttir ve beni sadece anlayanlar okusun demiştir. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Sonra dış dünyaya ait izlenimleri, çok iyi bir gözlemcidir. Dış dünyaya ait izlenimlerini topladıktan sonra kendi içiyle birleştirdiğini görürüz. Yine kapalı şiirin özelliklerinden bir tanesi. Şimdi biz Ahmet Haşim'i söylerken genellikle sanki şair olarak nitelendiriyoruz. Sadece şair olarak nitelendiriyoruz. Halbuki öyle değildir. Düz yazılarında da şiirleri kadar başarılıdır. Mesela ne diyeceksiniz? Neler yazmıştır? Tür olarak girersek gezi yazısı vardır, anısı vardır. Değil mi? Baktığımız zaman bir sohbet türü vardır ki şurada eserlerini verdiğim zaman göreceksiniz zaten. Dedikten sonra bir Piyale kitabı var. Bu mutlaka sorularınızda çıkacaktır. Piyale kitabının ön sözünde şiir hakkında bazı mülahazalar diye bahsettiği şeyde şiiri anlatır. İlk poetika özelliği taşır. Yani şiir sanatı örneği, poetika kelimesinin anlamına dikkat edin, olarak kabul edilmiştir. Ahmet Haşim'e baktığımız zaman çocuklar ömrünün sonuna kadar yine üniversitede kürsüsü olmuştur. Hala yani işine devam etmiştir. Ayrıca diğerine baktığımız zaman şiir görüşü olarak birçok kişiye örneklik teşkil eder. Şimdi neler yazmıştır? Göreceksiniz: Göl Saatleri, Piyale, Frankfurt Seyahatnamesi, Bize Göre, Murabahane-i Laklakan en çok görülen bilindik eserlerinden bir tanesi. Artı baktığımız zaman yine eserleri içerisinde yine en çok bilinen, bizim en çok sevdiğimiz şiirde Merdiven şiiri. Gerçekten baktığımız zaman şu kızıl kelimesi sembolistlerin çok kullandığı kelimelerden bir tanesi. Kızıl, çöl gecesi, akşam, ondan sonra baktığımız zaman yine şafak, grup, bu kelimelere dikkatli baktığınız zaman şiirlerinin çoğunda göreceksiniz. Ne diyelim artık son olarak da size iyi çalışmalar.